Sevgili Yusuf Durdurmuş kardeşimin Terki Ayn şiir kitabından size çok güzel bir şiirini okumak istiyorum. Her insanla dertleşilmez. Karnının doymayacağı bir sofrada açlığını sakla, sus gönül. Her göz göz silmez, her söz yükünü almaz bil. Bazı yaralar sessiz kapanır. Bazı sırlar dilde hançer olur. Her insana anlatılmaz dert, her kalp yükünü taşımayı bilmez. Dostun eli sanki bir bahar dalı, kavuştuğunda huzur bulur insan. Ama yanlış yerlere açıldığında acır, parçalanır zamanla. Ve unutma, gönül sırları kıymet ister. Dost yürek bir hazine kadar değerli. Kimseye emanet etme acını, taşar mı bilmeden yüreğini. İşte o an Sakaryalı Yusuf der ki, dert yoldaşını bulmadan açılmaz, gönül güvenmeyene teslim edilmez. Evet, çok teşekkür ederim. Gerçekten yürekten süzülen mısralar bunlar. Sevgili Yusuf Durdurmuş kardeşimin Terki Ayn adlı şiir kitabını herkese tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler.
Hendek'imizde ilki düzenlenen kitap fuarında Hendek'imizin evlatlarından Yusuf Durdurmuş kardeşimizin kitabından bir şiir okumaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Özünden kopma. Bir çiçek düşün fırtınaya direnen, her yaprağıyla hayatı seven, dalından kopmadan rüzgarı dinler, özünden kopmayan hep gücünü yeniler. Kokusu anlatır tüm hislerini, bir gök gibi taşır güzelliğini. Kimseye göstermez varlığını zorla, çünkü bilir gerçek değer saklı orada. Ey insan, dalından sakın kopma, hayatın özüdür kökün, unutma sakın. Kendini göstermek için feda etme ruhunu, yitirme yüreğinin en derin huzurunu. Ey insan, dalından kopma sakın, hayatın özüdür kökün, unutma adın. Kendini göstermek için feda etme ruhunu, yitirme yüreğinin en derin huzurunu. Teşekkürler Yusuf kardeş. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hendek 1. Kitap Fuarı'na hoş geldiniz. Yusuf abimin Terki Ayn adlı şiir kitabından eser okuyacağım. Akışın hükmü. Bazen bırakmak gerekir. Yaprakları rüzgara, suları derinlere, mevsimleri zamana, olayları kadere, insanların kendi yoluna. Beklemek gerekir ve görmek. Neye varır akışın sonunda, neye çıkar sabrın son durağı. Ama unutma, bıraktığın her şey özünde sana döner bir gün. Ve işte o an Sakaryalı Yusuf der ki, akışın hükmüne direnme, zira kader sadece razı olana kendini gösterir.